Sonra burada bunun ikinci
Çarşamba Belediye Başkanı Hüseyin Dündar, ilçe merkeziyle yapımı devam eden Doğal Yaşam Parkı arasındaki 7 kilometrelik mesafede Yeşilırmak kıyı düzenleme çalışmaları hakkında bilgi verdi. Yeşilırmak kıyı düzenleme çalışmalarının hızlı bir şekilde devam ettiğini belirten Başkan Dündar, geçtiğimiz dönem şehir merkezindeki Adapark projemizden sonra burada Adapark'ın ikinci etabı olarak da sayabileceğimiz Yeşilırmak kıyı güzergahını nehir içindeki düzenleme çalışmalarını yapmaya devam ediyoruz dedi.
Bizden sonra burada bunun ikinci etabı da sayılabilecek Çarşamba şehir merkezine ve Adapark'a 6-7 kilometre mesafedeki bu Yeşilırmak kıyı güzergahını, nehir içerisindeki düzenleme çalışmalarını yapmaya devam ediyoruz.
Dündar projenin iddialı bir proje olduğunu da belirterek sözlerini şu ifadelerle sürdürdü.
Bunun startıyla başlayan bu çalışma sonrasında bugün geldiğimiz nokta itibariyle Yeşilırmak'ın sağlı sollu iki tarafında yaklaşık 7'şer kilometrelik ıslah projesi kapsamında taşkın koruma setleri, tahkimatları tamamlandı. Geçtiğimiz yıldan itibaren biz Çarşamba Belediyesi olarak yine önceki dönemlerde 90'lı yıllarda, 2000'li yılların başında işgal altında bulunan, adeta talan edilen, kum çakıl malzemesi dolayısıyla tahrip edilen Yeşilırmak kıyısındaki kamuya ait, devletin hüküm ve tasarrufu altındaki bu alanların yaklaşık 400 dönümünü geçen yıldan itibaren Çarşamba Belediye'mize tahsis edildikten sonra, ki bunun süreci geçtiğimiz 5 yıla dayanıyor, 2010 yılından itibaren devam ettirdiğimiz bir çalışma bu. Geçtiğimiz yıldan itibaren de bu 400 dönümlük alanın saha çalışmalarını tamamladık.